Nedir bu VİOP? Vadeli işlem ve opsiyon piyasası, VİOP, yatırımcılara gelecekte belirli bir tarihte belirli bir fiyattan işlem yapabilme imkanı sunan bir piyasadır. Bu piyasada yatırımcılar, fiyat dalgalanmalarından korunmak veya belirli bir fiyattan bir ürünü satın almak veya satmak için sözleşme yapabilirler. VİOP, küçük yatırımcılar için faydalı olabilir. Örneğin, bir çiftçi gelecekte ürünü için fiyatını korumak istiyor olabilir. VİOP, ürünün fiyatı üzerindeki belirsizliği azaltarak çiftçinin riskini yönetmesine yardımcı olabilir. Aynı şekilde, bir ithalatçı veya ihracatçı, döviz riskini azaltmak için VİOP'u kullanabilir. Ancak VİOP aynı zamanda zararlı da olabilir. Küçük yatırımcıların VİOP'u kullanırken dikkatli olmaları önemlidir. Örneğin, gelecekteki fiyatların tahmin edilmesi zordur ve yanlış tahminler yatırımcıların zarar etmesine neden olabilir. Ayrıca, VİOP, kaldıraçlı bir piyasadır, yani yatırımcıların küçük miktarda sermaye ile büyük pozisyonlar açmalarına izin verir. Yatırımcıların kar potansiyelini artırırken aynı zamanda kayıp potansiyelini de artırır. Örneğin, bir yatırımcı, 10.000 TL'lik bir teminatla 100.000 Türk Lirası değerinde bir sözleşme alabilir. Sözleşmenin fiyatı %1 artarsa, yatırımcı 1000 Türk Lirası kar edebilir. Ancak aynı zamanda, sözleşmenin fiyatı %1 düşerse, yatırımcı 1000 Türk Lirası zarar edebilir. Bu nedenle, yatırımcıların riskleri yönetmek için stop loss emirleri gibi risk yönetimi araçlarını kullanmaları önemlidir. Sonuç olarak, VİOP, küçük yatırımcılar için faydalı bir araç olabilir ancak aynı zamanda dikkatli kullanılması gereken bir piyasadır. Yatırımcıların risk yönetimi stratejileri kullanarak risklerini minimize etmeleri ve piyasayı iyi takip etmeleri önemlidir.